Kamuran? Ne oldu Fatmalara?
Hiçbir şey.
Gel ana. Zahide! Hayda! Ana ne oluyor ya? Bu kız niye hala ağlıyor? Ha? Fena bir şey mi oldu?
Vallahi yok bir şey oğlum.
Ana bak Allah'ın adını veriyorum. Bu kız devamlı ağlıyor söyle. Biri benim bacımın kalbini kıracak fena bir şey mi etti? Ya delirtmeyin beni ya!
Yok oğlum yok bir şey. Dinle sen beni bir kere. Dinle. Allah Allah. Yok bir şey. İşte kandı, olaydı, hastaneydi. Siniri bozuldu kızın.
Allah'ım sen sabır ver bana, dayanamıyorum artık.
Bilmez misin bacanın sen ne kadar hassas olduğunu?
Bilirim anam. Bilirim de. Ben bir de bacımdan duyayım ana. Bırak da ona sorayım bir yol, tamam. Bırak anacığım, bırak.
Allah. Sen evlatlarıma mukayyet ol ya Rabbim. Beladan şerden koru onları. Amin.
Zahide! Zahide! Bacım! Gözünde en güzel ormanlar olan bacım. Yüzüne ay kokusu düşen bacım. Gözünden yaş yerine en kıymetli pırlantalar düşen bacım. Zahide. Hadi ne olur söyle bakayım bana, konuş benimle. Ne oldu ha? Bak, senin canını yakacak, seni şuncacık incitecek bir şey olduysa ne olur de bana. Hadi. Kuzum benim. Kim üzdü seni kardeşim? Söyle. Çekinme. Çekinme. Bayram mı?
Yok abi. Abi. Hastanede fena oldum. Ondan.
Hastanede kötü oldu. Hesap mı diyorsun kız? Zahide. Zahide bak bana, bana bak. Bak senin o güzel gönlüne eğer o bayram olacak.
Abi. Yok. Ne Bayram ne de bir başkası bana bir şey yapmadı. Hastanede insanları öyle ağlarken çaresiz görünce kötü oldum. Ondan.
Oy benim vicdanı yüreğinden, yüreği yüzünden güzel bacım. Ne bileyim ben de sandım ki.
Ben dedim ya oğlum, hastanede kötü oldu diye.
Ne bileyim ana. Ben sizi böyle gözünüzden bir yaş düştüğünü görünce böyle canımda benim kan kalmıyor. Ben deliriyorum.
Oo, benim deli oğlum. Oh, kurban olurum ben size. Uf, kuzularım benim. Oh.
Bu tepe pullu tepe, nenni de yarim nenni. Su gelir serpe serpe, eski de yarim hani. Dediler yar uyumuş, nenni de yarim nenni. Uyardım öpe öpe, eski de yarim hani.
Yavaş kız, çektirme. Allah Allah. Allah.
Hayırdır Hüsnü Bey?
Yeter artık kızım, işte bir gece kaldık. Allah razı olsun, memnun da kaldık. Biz gidelim artık.
Olur mu öyle şey? Doktor bey müsaade etmeden gidemezsiniz.
Öyle mi? O zaman biz doktor beyle bir şey edelim. Konakta bir sürü iş var, bizi bekliyor biliyor musun kızım?
Hüsnü Bey çıkmak istiyor.
Doktor bey, biz gidelim artık. Şuncacık yaradan bir şey olmaz. Biz eski toprağız, ne olacak, bir şey olmaz.
Tamam, zaten yaranız ağır değil ama bundan sonra dikkat edin kendinize. Siz çıkış işlemlerini başlatın.
Hayırlı sabahlar.
Hayırlı sabahlar.
Hayırdır isteyen mi? Maşallah iyileşmişsin de ayakları hemencecik ha?
Ola bırak zevzekliği de git şu şeyi, benim çıkış işlemlerini hallet de gel hadi.
Emrin başım üstüne ister mi?
Of.